Bir şey görmedim la.
Ana o ben kadar var la.
Yanaşma sen suda görükmüyorsun.
Osman çık.
Ben kadar var amca.
Ana bu koca bir şey, dev bir şey.
Ha şöyle.
Büyük mülakat.
Çok büyük la.
Ha şöyle.
Ana turnaya bak turnaya. Kuyruğa bak bir ala.
Abi otuz beş kırk santimden fazla.
Daha Hamdi abi yanaş yanaş sola yanaş.
Bir de durna var.
Durna gezip duruyor. Anu vallahi çok büyük ola.
Ha.
Dur acele etme, kaçma, kaçıyor, kaçacak.
Gidiyor amca. Beni de çek beni.
Anu. Arif abi sündü sündü böyle doğru sündü şimdi ters döndüreceksin.
Bağırma bağırma.
Dur dur değmesin.
Nerede la?
Gördün mü? Böyle elemanı nerede bulacaksın? Ben böyle bir şey görmedim la. Çanalı'nın en büyük balığını biz tuttuk.
Ana avradı.
Onu otuz kilo var la.
Yok la.
Allah belanı.
Var la.
Allah belanı.
Anam rekor kırdın la. Ben böyle bir şey hiç hayatımda görmedim la. Böyle bir şey olur mu la? Allah.
La yastık ne bu la? Ana.
Ben böyle bir şey görmedim hiç hayatımda.
Hamdi Bab. Bir bak bir bana bak bir bak.
La bu kalkmaz la.
Bir konuş bir la ne bu?
Bu ne ya? Vallahi Allah.
Çanıllı canavarı.
Hayret ya. Ben böyle bir şey görmedim.
Çanıllı canavarı.
Dur. La kalkmaz bu. Kaldıramadım ki.
Amca önce bir şunu bir kurtaralım şunu bir. Dur dur bir dakika.